Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan Can. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yirmi gigabaytlık yeni bir tane kampanya çıktı. Şimdi sizlere onu göstereceğim. İlk öncelikle Yani uygulamasını indirmediyseniz hemen indirmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Yani de kampanya. Bu arada e, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorumcularımız yok arkadaşlar. Lütfen videoya yorum yaparsanız da sevinirim. İlk öncelikle Yani indirdikten sonra arkadaşlar şöyle aşağıda görmüş olduğunuz gibi kim bir gigabayt istere benzer bir kampanya çıktı. Şöyle kim gigabyte ister var, yirmi gigabayt ister var arkadaşlar. Şimdi ona gireceğiz ve onun hakkında bilgiler vereceğim ve yirmi gigabaytlık e, yeni bir kampanya arkadaşlar. Şöyle hemen açalım. İlk öncelikle yani indirmeniz gerekiyor. Oradan da indirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane tablo çıkıyor e, karşımıza arkadaşlar. Buradan e, hemen başlamadan önce arkadaşlar ufak bir bilgi vereyim sizlere. E, buradan işte yirmi gigabaytlık bir e, puanlama var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi puanlama cetveli var. Burada yirmi gigabayt kazanmak için e, sıralama mevcut arkadaşlar. E, sıralama puanı mevcut ve işte yüz, yüzüncü sıraya girenler on gigabayt alıyor ilk yüze girenler. E, burada birinci sıraya girenler yirmi gigabayt ve yirminci sıraya girenler de yine yirmi gigabayt kazanıyor galiba. Evet. Evet, ben bir az önce yapmıştım elli, yine nasıl olduğunu sizlere göstereceğim birazdan. Şöyle güzel bir, ben çok beğendim. Ger-, gerçekten güzel bir kampanya. Videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şöyle hemen başla diyorsunuz. Evet, ben az önce kazandığım için şöyle yeniden ücretsiz devam edelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yine aynı süreler veriyor. Evet. Fotosentez. Evet. Evet, böyle sorular var arkadaşlar ve hem günlük hem de aylık böyle, e, ka-, kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda konuşurken soruları da cevaplamaya çalışıyorum. Ateşli silahlar, poligon. Evet. Evet, ben hem elli, elli mega, elli megabayt kazandım. Bunu sürekli yapabiliyorsunuz herhalde. Ben sürekli yapıyorum çünkü. Ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar, ben az önce yandım. Hem soru cevaplayayım derken sürem bitti ve, e, yandım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi daha öncesinde ama almıştım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi puanlarımız bu şekilde arkadaşlar. Sizler böyle bu şekilde puan kazanıyorsunuz. Şurada bir şey var. Buradan, e, buradan da tabii okuyabilirsiniz. Mesela buradan, e, neler yapabildiğinizi. Ve toplam oyuncu on yedi bin kişi var şu anda ve sizler de indirdiğinde çok daha fazlalaşacak arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.